Assalamu aleyküm değerli dostlar. Yayınlanan yeni fragmanla birlikte dizideki dengelerin tamamen değiştiğini hep birlikte görüyoruz. Özellikle Fatima ile Yagid arasındaki nişan sahnesi izleyicileri ikiye böldü. İlk bakışta bu nişanın evlilikle sonuçlanacağı düşünülse de, hikayenin gidişatı bize bambaşka bir sonun hazırlandığını açıkça hissettiriyor. Fragmanda verilen mesajlar oldukça net. Bu nişan, gerçek bir aşktan çok zorunlulukların ve siyasi dengelerin bir sonucu gibi duruyor. Fatima'nın bakışları, sessizliği ve geri planda kalan duyguları, kalbinin başka birine ait olduğunu açıkça gösteriyor. Bu nedenle Yagid ile Fatima evliliği uzun soluklu olmayacak gibi görünüyor. Burada asıl dikkat çekilmesi gereken karakter Flavius. Kuruluş Orhan dizisinde Flavius sıradan bir yan karakter olarak yazılmadı. Aksine, adım adım yükselen, gizemli ve derin bir geçmişe sahip güçlü bir figür olarak karşımıza çıkıyor. Fatima'nın gerçek kaderi de tam olarak bu noktada Flavius ile kesişiyor. Kuruluş Orhan 13. bölüm 2. fragman ile birlikte çok kritik bir detay ortaya çıkıyor. Alaaddin Bey, Flavius'un hançerindeki özel işareti fark ediyor. Bu küçük gibi görünen ayrıntı, aslında tüm hikayenin yönünü değiştirecek kadar büyük bir anlam taşıyor. Bu işaret sayesinde Alaaddin Bey, Flavius'un Tatar boyuna mensup olduğunu anlıyor. Bu bilgi, Flavius'un kimliğini tamamen değiştiriyor. Artık o gizemli bir yabancı değil, köklü ve saygı duyulan bir soydan gelen önemli bir isim haline geliyor. Kuruluş Orhan ATV ekranlarında Orhan Bey'in tarihsel duruşunu çok iyi biliyoruz. Orhan Bey, cesarete, sadakate ve köklü bir geçmişe her zaman büyük önem veren bir lider. Bu yüzden Flavius'un gerçeğini öğrendiğinde onu dışlamak yerine obasına dahil etmesi son derece doğal bir gelişme oluyor. Tatarlar, tarihte Orhan Bey'in büyük saygı duyduğu topluluklardan biridir. Bu detay dizide de özellikle vurgulanıyor. Flavius'un Orhan Bey tarafından kabul edilmesi, sadece kişisel bir karar değil, aynı zamanda tarihi bir göndermedir. Kuruluş Orhan Bey karakterinin adaletli liderliği burada bir kez daha ön plana çıkıyor. Flavius'un obaya katılmasıyla birlikte onun yükselişi de hız kazanıyor. Kuruluş Orhan yeni sezon bölümlerinde Orhan Bey'in Flavius'u bir bey, hatta bir uç beyi yapacağına dair güçlü işaretler bulunuyor. Bu gelişme, Fatima'nın kaderiyle birebir örtüşüyor. Çünkü dizide sık sık ima edilen bir gerçek var, Fatima, bir bey ile evlenecek. Bu söylentiler Kuruluş Osman Orhan döneminden bu yana izleyicilerin dilinde. Flavius'un bey olmasıyla birlikte bu kehanet adeta gerçeğe dönüşüyor. Orhan Bey, Fatima ile Flavius arasındaki aşkı öğrendiğinde ise hikaye bambaşka bir boyuta taşınacak.